Merhaba, ben Önder. Umarım çok iyisindir. Hoş geldin. Biliyorsun bir önceki bölümde ve ondan önceki bölümlerde seri halinde travmayla, stresle ve bağımlılıkla ilgili bölümler çekiyorum. What Happened to You isimli kitaptan hareketle. Ve bazen de ara bölümler de çekmek istiyorum. Ve ara bölümler zaten daha önce de yaptım böyle. Şimdi aşağı yukarı 5-6 bölüm oldu bu stres, travma ve bağımlılıkla ilgili. Dolayısıyla bir ara olsun bu. Bir bölüm daha çekeceğim ara ondan sonra. Sonra o kitaba devam edeceğim. Şimdi benim sevgili ortağım, kardeşim Fatih Güçlü. Benim de daha önce de okuduğum Alice Miller'ın Başlangıçta Eğitim Vardı isimli şu kitabını okudu. Ve okuyor daha doğrusu, pardon. Ve notlar alıyor benim gibi o da. Altını çizerek okuyor vesaire. İşte aktif okuma dediğim şey. Ve bu kitap tabii bir bölüme geldi ve benim geçmişimle ilgili bir şeyi bana hatırlattı ve burada aslında sen kendini görüyor musun dedi. Ve tabii ki kendimi görüyordum. Bir başka yer daha var, onu da kaybetmeyeyim. Bir dakika, tamam, evet. Şimdi şöyle dedi ki bana, senin dedi çocukluğunda anlatıyorsun, ediyorsun, söylüyorsun bize. Buradan da hatta söyledin. Bunu da işte biliyoruz. Sen çocukluğunda güzel bir aile ortamında büyüdün ama okul ortamının özellikle ilkokulda çok sıkıntı, çok kötü. Neden? Çünkü işte kara pedagoji, Alice Miller'ın anlattığı, bu kitapta da anlatıyor. Kara pedagoji uygulayan ve o zamanın öğretmenlerin çok da benimsediği ve normalleştirdiği dayak atma, hakaret etme veyahut da işte çocuğu küçük düşürme, güç uygulama meselesi hakim. 1980'lerden bahsediyorum Türkiye'de. 50 kişilik ilkokul sınıfları, devlet okulları. <clears throat> Ve orada ben hatırlayabildiğim kadarıyla neredeyse birinci sınıfta itibaren kaygılı bir bağlanmış bir çocuğum ben, öyle düşün bir de. Annem ilk beni okula götürdüğünde ben oradan ayrılmak ve annemle beraber dönmek istemiştim. Beni lütfen burada bırakma diye deliler gibi ağladığımı hatırlıyorum yani. İşte o yakasına, şeyine, paçasına yapışan, annesinin eteğinin paçasına yapışan çocuk aslında, tamam mı? Şimdi ben bunları anlıyorum tabii yani. Ve o zaman da çocuğu işte seviyorsun, affediyorsun kendini aslında. Başkalarını affederken aslında kendini affediyorsun. Yani ben orada benim suçum yoktu ki, ben küçük çocuktum yani, anlatabiliyor muyum? O öğretmeni seçen kim falan yani yetişkinler de değil mi? Yani onların sorumluluğu bu. Senin değil. Evet. Ve dedi ki Fatih, ya bu dayağı falan çok anlatıyor. Bir şey var dedi, kitap yazmış bir adam. Dayak ve Çocuk Hakları adlı kitabında Gisele Zenz, Steve Pollock'un, işte onlar herhalde şeyler hepsi bunlar Psikiyatrlar, psikologlar Denver'da çocuklarına fiziksel şiddet uygulayan ana babalarla yaptığı psikoterapi çalışmalarından söz etmektedir diyor o kitapta Giselle Zenz. Dayak ve Çocuk Hakları adlı kitapta. <clears throat> Ve bu çocuklarla ilgili bir takım şeylere varıyor. Gözlemden sonucu bir takım şeylere var, sonuçlara varıyor. Şimdi ben ilkokulda o öğretmenim benim çok fazla dayak atıyordu, dövüyordu. Ve sadece dövmüyordu, hakaret ediyordu. Ben de çalışmıyordum, çalışamıyordum. Çünkü çalışmak gibi bir şey olamaz. Bir korku ortamında, güç ortamında, tehdit ortamında, sürekli bir tehdit, sürekli bir tehlike sezinlediğim bir ortamda benim çalışmam mümkün değildi. Dolayısıyla ben sokakta oynayan bir çocuk olarak büyüdüm. Tamam. Ve burada da açıkçası ne olup bittiği hakkında da ailem farkına varamadı, tamam mı? Bunu da ayrıca ele alabilirsin, düşünebilirsin. Ha, bunlar kötü insan yapmıyor ama bu yüzleşmesi gereken bir şey. Bunu yüzleşeceksin bununla. Şimdi bu kitap yeri geldiği için ben bu bölümü yapıyorum. Fatih için yapıyorum bu bölümü. Bana bunu nasıl anlattığını da söyleyeceğim size. Nasıl yaklaştığını da sağ olsun. Ben bu dayaktan dolayı tabii işte insanlar iyidir demeye çalışıyorum. Benim annem babam çünkü bana iyi bakıyor vesaire. Yapabileceklerin en iyisini yapıyorlar. Benim akrabalarım yine aynı şekilde, dedem, anneannem, babaannem vesaire. İlişkiler güzel, büyük bir aileyiz falan. Orada iyiyim zaten. Mahallede oynuyorum. Mahallem çok güzel. İşte top oynuyoruz bilmem falan. Yani bu huzurluyum evimde de yani. Anlatabiliyor muyum tabii? Yani bu çok önemli. O beni kurtarmış biraz. Ama ben hep dayak yiyorum ve söylemiyorum. Çünkü işte ispiyon çok kötü şeydir diye öğretmiş babam vesaire. Bunu yapmak istemiyorum. Ve o dayağın, ben de sürekli yediğim dayak. Ben bunu her yıl yedim, her gün yedim de diye anlatabilirim. Haftada bir yedim, haftada iki, hiç fark etmez. Bunun sayısı önemli değil. Çünkü hafıza biz biliyorsun yanıltıyor. Her anlattığında yeni şeyler ekliyorsun. Bu sana hipokampüsün oyunu aslında. Dolayısıyla ben bunları da bildiğim için az çok artık. Hani burada önemli değil bunun sayısı. Bunun işte ne dedik? Uzun soluklu olması, öngörülemez olması, efendime söyleyeyim ekstrem olması. Çünkü çocuk sen orada 6,5 yaşında ben vermişim okula. Ben sürekli dayak yiyorum. Dayak yediğimde ekstrem. O dayak çok ekstremmiş. Kulağını çekiliyor, suratına vuruyor, başına vuruyor. Elinde cetvelle vuruyor, cetvel kırıyor elinde falan. Sen derse geç gelirim ben, oyundan dönmem vesaire. Ondan ayrıca dayak yerim falan. Tabii yaramaz bir çocuksun. Kopya çekiyorum vesaire. Yani okumuyorum, isyan ediyorum, direniyorum işte. Don da yaşıyorum. Savaş kaç tane yaşıyorum baktığında. Tepkisel olarak baktığında. Ve diyor ki burada bu çocukların evet anne babaları dövüyor, tamam mı? Ben okulda dayak yedim. Ama ben okulda 5 yıl gittim, tamam mı? 5 yıl boyunca dayak yediysen bu sende evde yediğin dayak kadar etki ediyor, tamam mı? Şimdi ne diyor bak? Çocukların çoğu kendilerini inanılmaz derecede olumsuz değerlendiriyordu. Şimdi ben geç yeşerdim diye bölüm yaptım. Geç yeşerdenler. Late bloomers. Neden bunu kitabı okudum, o Late Bloomers'la ilgili kitabı ve bunu da bölüm çekmeye ihtiyacım duydum? Çünkü geç yeşermemin sebeplerinden biri de bu dönemde yaşadığım travma aslında, tamam mı? Sen bu travmayı nasıl halledersin? İşte böyle okuyarak ederek, tamam mı? Şimdi burada ne oluyor? Ben bunu kendim için okuyacağım. Çünkü Fatih bana, ben bunu okuduğumda ben de farkındaydım zaten. Fakat insan kendisiyle ilgili şeylere çok fazla prim vermek istemiyor. Yani çok fazla ya ben Bu kadar kötü müydüm mü kabul edemiyorsun, tamam mı? Orada bir bilişsel bir şey uyumsuzluk oluyor. Bu cognitive dissonance denen hadise. O disonansı yaşıyorsun, tamam mı? Ama Fatih bana söyleyince, gösterince, tekrar bana hatırlatınca kitabı açtım ve o bölüm gerçekten beni anlatıyor. Çünkü ben de bu dayaklar yüzünden sürekli o sınıfta şöyle diyen bir adamdım ben yani. Kendimi inanılmaz derece olumsuz değerlendiriyordum. Bu çocuklar diyor kendilerini aptal, hiç kimsenin sevmediği, hiçbir şeyi beceremeyen kötü çocuk olarak tanımlıyorlar. İşte ben yaramazlık yapardım, kavga ederdim. Efendime söyleyeyim, bütün kuralları çiğnemeye çalışırdım okulda. Bunlar neden kötüyüm ben çünkü? Zaten iyi değilim. İyi olsam hocam beni bu kadar dövmez diyorum. İşte aptalım diyorum çünkü hiçbir soruya cevap veremiyorum. Hiçbir şekilde onları hocayı tatmin edecek bir yanıt şey yapamıyorum, çözüm üretemiyorum. Beceremiyorum da dolayısıyla şarkı söylemeyi beceremiyorum. Bize işte şarkı öğretiyor, işte mandolin çalıyor. İşte mandolini de çalarken sen o şarkıyı söyleyemezsen arkanda durmaya başlıyor. İşte onun gölgesini görüyorsun. Öyle düşün yani. Öyle bir dünyayı ben yaşamışım ve şey yapmışım. O gölge seni başlıyor, panikliyorsun. Bildiğin şeyi de söylemiyorsun. Falan demeye başlıyorsun. Ondan sonra pat diye vuruyor veya kulağını çekiyor seni. Dolayısıyla ben hiçbir şey beceremiyorum. Aptal, aptalsın zaten. Yani bütün arkadaşların efendim söyleyeyim matematik problemi çözebiliyor veya bir şey yapabiliyor. Ben hiçbir şey anlayamıyorum. Hiçbir şey çözemiyorum falan filan. Asla iyi yapabildikleri bir şey nedeniyle gurur duyduklarını söyleyemezlerdi. Yeni bir şey yapacakları zaman tereddüt ederlerdi. Yanlış bir şey yapmaktan ölesiye korkarlar ve çok çabuk utanırlar. Ben de utanç müthiş mesela. Nasıl bir çocuğu utanca boğarsın? Dayakla. Zulmederek, onu aşağılayarak, onunla dalga geçerek, onu küçük düşürerek. Bu şekilde. Yani mesela, tamam mı? Mesela ağlayan bir çocuk. O ağlayan çocuğu gören bir yetişkin çocuk. Maalesef yetişkin değil çünkü. Onun akrabası olsun. Bunu ben yaşadım hayatımda. Şey yapmak istemiyorum. Ben ağlıyorum, üzülüyorum, sıkılıyorum. İstemiyorum o ortamda bulunmaktan ve gitmek istiyorum ama gidemiyorum. Ve ben ağladığım için bana sulu göz ağlıyor diye ben de dalga geçen bir büyük, bir yakın. Şimdi sen çocuk olarak zaten dayak yiyorsun o yaşlarda. Sende ciddi bir şey var. Değersizlik ve yetersizlik ve kusurluk şeması var orada. Ve sen sürekli ağladığın için bile dalga geçilen bir insana dönüyorsun. Sen ne yapacaksın? Yani nasıl sen? Senin şiraze kaydı zaten. Sen nasıl kendine döneceksin, değil mi? Tabii. Bazılarında özgüven hiç yok gibiydi. Ben de özgüven zaten yoktu. Nasıl olsun? Ben ilk avukat olduğumda nasıl dilekçe yazacağımı bilemiyordum. Patır kütür dilekçe yazan arkadaşlarım var. Mesela bizim çalıştığım ilk ofiste bir Alman lisesinden bir arkadaşım geldi. Pınar, benim canım. Görüşemiyoruz ama orada buradan selam olsun. Eğer seyrederse bu bölümü de lütfen bana yorum yazsın.
İşte o geldi mesela bir oturdu deli gibi yazıyor. Stajyer ama acayip dilekçeler yazıyor. İşte patron acayip beğeniyor falan. Benim her dilekçemi düzeltiyor. Çünkü ben her dilekçemi düzelttiği zaman ben zaten şöyle diyorum. Ben aptalım zaten. Ben zaten beceremiyorum. O sırada kaç yaşındayım? 23-24 yaşındayım. Ya düşünsene. O travma, o devamlı benim şeyim, stres tepkim donma. Çünkü hocaya karşı gelemiyorsun. Disosiye ediyorum aslında kendimi. Fakat o içime kapanmam beni aslında bir anlamda da edilgenleştiriyor. Etken kılamıyorum kendimi hayatta. Anlatabiliyor muyum? O yüzden de zaten sen iş hayatında vesairede olabildiğini en iyisi olmaya çalışsan da sen eğer maddi başarıyla ölçülen bir dünyada yaşıyorsan seni zaten loser yapıyor X bir yaştan sonra. Dolayısıyla bu tip böyle anlamsız, insanı degrade eden, insanı hiçleştiren, olumsuz anlamda hiçleştiren bir toplum algısı, bir yaşam düzeni seni zaten daha da fazla içine kapanmana, izole olmana neden oluyor. Tamam, sonra ne diyor? Ve anne babalar da çocuklarını, tabii bu tip anne babalar değil, ben de öğretmen diyelim burada. O çocuğu beni mesela özgür birey olarak görmez. Sadece kendi ihtiyacını karşılamada bir araç olarak görür. Öğretmen kendi travmaları, kendi patolojilerini, kendi psikozunu, aslında nevrozunu bana yansıtıyor, tamam mı? Ve benden çıkarıyor o içindeki acıları, sıkıntıları vesaireleri. Ve bu ona zaten <clears throat> kara pedagojinin uygulandığı Türk eğitim sisteminde veriliyor zaten. Tamam mı? Onun baştan hevesini ve şeyini, isyanını, direncini kırmaya çalışıyor o dayakla. Ve dolayısıyla dayak atarak kendi içindeki o işte acıyı dindirmeye çalışan bir öğretmenden bahsediyorum. Şimdi bu bir faslı benim meselenin, tamam mı? Ben kendimi daha iyi anlıyorum şimdi. Şimdi tabii kendine barışmak, işte öğretmeni affetmek, o öğretmene işte ağzına geleni söylemek yerine öğretmenin de aslında hasta bir ailede büyüdüğünü, o hasta aile veya işte neyse bir öğretmenle maruz kaldığını, dayakla büyüdüğünü, istismar, fiziksel istismara uğradığını ya da başka türlü duygusal istismar, zaten her ikisi beraber yaşadığını, onun da ne kadar zor şeylerden geçtiğini ve stres aktivasyon paternlerinin aslında daha çok aslında korkuda, alarmda olduğunu ve bu yüzden de çok çabuk tetiklendiğini, bir çocukların dövmesinin en büyük sebebinin de hızlı tetiklenmesi ve ona o geçmişindeki o travma, savaş gazisi gibi çok hızlı bir şekilde bir davranış, kendi çocukluğundaki davranışını ona hatırlattığı ve o ana döndüğü için travması dolayısıyla işleyemediği, çözemediği travma. O ana döndüğü için o dayak atılan çocuk formundaki öfkesini ve hiddetini çok yanlış yollardan o çocuğun üzerinde uygulaması dolayısıyla aslında o da çok acınacak, çok üzülecek bir durumda o yetişkin çocuk halinde.
Şimdi bir de bu öğretmen birinci kategori oluşturuyor bu tip çocukların hayatında, benim gibi hayatlarında. Diğeri de bu çocukları anlamayan, bu çocukların yaşadıklarını paylaşamayan, onlara eşlik edemeyen, <clears throat> onlara empati gösteremeyen, istese de bunu başaramayan insanlar da ikinci kategorisi bu iş. İkinci şeyi, ayağı. Şimdi onları anlamak daha da zor. Neden? Çünkü yakınları mesela bunlar. Sen dayak yediğini söylüyorsun. Aa ne var onda? Biz de dayak yiyor mesela. Sen o kadar abartma diyor mesela. Tamam, bunları diyen kendi çocukluğunda aynı şeyi yaşamış olan insan zaten. O insan da biliyor aslında senin acı çektiğini, senin dayak yemiş olabileceğini zaten biliyor. Çünkü o zaten o da dayak yemiştir. Ya da yemediyse bile tehditkar bir sınıf ortamında ya da bir aile ortamında büyümüş. Bu benim kız arkadaşlarım arasında da oldu, benim ailemde de var. Bunların hepsi. Bu insanların hepsinin ortak bir noktası var. Bu kitapta işte bu da yazıyor. Başlangıçta eğitim vardı. Karapayı pedagojik eğitim vardı aslında olmalı. Da öyle yazmışlar. Şimdi diyor ki burada da geldiğim bölümde de. İşte herhalde burada terapi gruplarından birinde bir gün yaşlı bir adam annesinin küçükken pantolonunu kurutmak ve altını ıslatma alışkanlığından vazgeçirmek için samanları tutuşturduğu ve onu alevlerin üzerinde sallandırdığını memnuniyetle anlatmış. Ardından da şimdi çocuk bunu annesiyle ilgili anlatıyor. Bak. Annem dünyadaki en iyi insandı ama zamanlar, gelenekler böyleydi demişti. Şimdi bak. Bu çocuğu kara pedagojiyle o zalim benim dayak benim iyiliğim içindir diye büyüten ve büyütüldüğün ortamda da bunu kabullendiğim bir dünyada yaşadığında sen annenin dünyadaki en iyi insan olduğunu söylüyorsun. Ben diyorum ki dayak yiyen çocuğun fiziksel olarak, duygusal olarak istismara uğratılan çocuğun yaşadığını anlamayan anne baba ya da fark edemeyen ya da bununla ilgili ileriki yaşamında da paylaştığında, bu savunmasız bir şekilde paylaştığında onu yargılayan, eleştiren, abarttığını söyleyen insanlar da annesine babasına böyle bakan insanlar. Laf ettirmeyen, söylemeyen, hep susan, ödü kopan insanlar. Onlar bunu kanıksamışlar. Ben etmiyorum. Ben etmediğim için zaten okudum, araştırdım. Fatih, husumet neye var bu dünyada dedi. Ben de ben niye böyleyim diye çıktım. Tamam. Ve biz bugüne geldik. Ve benim ortağım, benim kardeşim dediğim insan benim o yaşadığım travmatik ortama kendisini ışınlıyor ve kitaptan gördüğü bölümleri eşleştiriyor ve bana şunu söylüyor. Şimdi ben buraya geldim. Annem iyiydi falan diyen bu insan var. O da annesini eleştiren, babasını sorguluyor. Öyle bir adamdan bahsediyorum. Biz böyle demiyoruz.
Tamam mı? Alice Miller'ın bir lafı vardır. Ben kimseyi affetmek zorunda değilim der. Sen de değilsin der. Ben buna kısmenden fazla inanıyorum. Ben kendimi affetmeliyim ya. Ben o yaşadığım durumdan dolayı kendi o acınası halimi, ona kendimi suçladığım için, kendim sanki yaratmışım gibi, ben aptalım, salağım, zaten değerli değilim, yetersin duygusuyla o olaya baktığım için, büyüğüm ve beni dövüyorsa hak ettiğim içindir diye düşünmeye meylettiğim için bütün çocukların, bebeklerin hepsinin bakış açısı budur. Bunu aklımıza sokalım lütfen. Tamam. 1'e 10'dur bir bebeğin, çocuğun bir duygusal girdiye verdiği tepki yetişkinle kıyasen. Dolayısıyla böyle bakar. Ben Fatih'in bana aslında bunları okuduktan sonra söylediği şeyi en son söyleyeceğim ki bence en duygusal noktası orasıydı. Diyor ki burada Alice Miller bir tespit yapıyor. Bak bu tespit çok önemli. İnsanın çocukluğunda çektiği acıların farkında olmaması, senin annenin, babanın, dedenin, anneannenin, öğretmenin vesairenin nesilden nesile çocukluğunda çektiği acı, ifade edemediği sağlıklı öfke, bastırılmış olumsuz duyguları olan insanların bu çektikleri acının nedeninin farkına varamaması ve varmak istememesi ya da varmasını engelleyecek ortamda büyümüş olması dolayısıyla bunun ayırdığında olamaması ileride başka çocukların çektikleri karşısında duyarsız kalmasına neden olmaktadır. Bak işte ikinci ayağı, ikinci kategori oluşturan benim bu meselemde ikinci kategori. Sen kendi çocukluğunda çektiğin acının farkına varamaz. Varmak için yetişkinliğinde kitap okumaz. Bunlardan kaçar, yüzleşmez. Kendini ondan uzak tutarak iyileştirebileceğini ve dengede, vücudun dengesini koruyabileceğini zannetme yanılgısına düşersen, sen her gün daha fazla hata, daha fazla sağlık sorunu, daha fazla psikosomatik etki bedeninde deneyimle hale gelirsin. Bugün bana bir şey olmaz diye düşünme. Yarın olabilir. Bağışıklık sistemi hastalıklarının temeli lupusundan bilmem nesine budur. Bunun da altını bir daha çizeyim. Ve diyor ki benim başıma gelenler, benim çektiklerim benim iyiliğim içinse, benim babam annem beni dövüyorsa beni sevdikleri için dövüyor, beni adam yapmak için dövüyor diyorsan bu davranışı hayatın doğal bir parçası olarak kabul etmeli ve arkasında yatan nedenleri sorgulamamalıyım diyen bir insana dönüşür. İşte bu kitapta yazılan en önemli şeylerden biri. Şimdi ben bunu daha belki heyecanla anlatıyorum ama önemli değil. Heyecanı katıyorsun. Çünkü sen bizzat yaşamışsın. Ben hep sordum ya, bende bir tuhaflık var. Niye insanlar benim bu anlattıklarıma inanmıyor ya da bana garip davranıyorlar? Ya çünkü bu insanlar kendi çocukluklarındaki acıyı zaten fark edememişler ki. Onu anlayamamışlar ki. Onu görmek istememişler ki. Onların da kafasına basılmış. Başlarını deve kuşu gibi toprağın altına gömmüşler. Kutsallaştırmışlar. Ya sen kimi kutsallaştırıyorsun?
Senin duygunu ifade etmeye izin vermeyen, seni göz kaş hareketiyle bastıran, seni terk eden, seni maddi manevi terk eden annen, baban varken veyahut da seni döven öğretmenin varken sen bunları nasıl yapıyorsun? Çünkü herkes böyle yapıyor. Herkesin yaptığını yapmak zorunda mısın? Evet, yapmak zorundasın. Sürü psikolojisi diye bir şey var. Çünkü oradan ayrılırsan dışlanırsın. Dışlanmak da ölüm gibi bir şeydir insan için. Bunlar evrimsel olarak içimize işlemiş şeyler. Ama ben buna isyan ediyorum. Bunu değiştireceğim. Niye değiştireceğim? Çünkü ben daha iyi bir insan olmak istiyorum. Daha iyi bir insan olmak demek böyle daha dindar, daha bilmem ne, inançlı bilmem ne olmak demek değil ki sadece. Senin yaşama nasıl yöneldiğin, insanlarla olan ilişkileri nasıl kurduğun, yaptığın tüm benim bir sürü hatalarım var. Ben bu manyaklıklar dolayısıyla yaşadığım bu sıkıntılar beni hasta etmiş. Hep hasta toplumda yaşıyoruz diyorum. Hasta toplumun bireyiydim ben. Birey değilim. Yetişkin çocuğuydum. Ben çocuktum. Ben son 5 yıl, 10 yıl öncesine kadar ben çocuktum. Ama bunu bilmeden ölen bir sürü insan var. Ve bu çocuğu ben büyütmeye çalıştım. Büyütürken de bunları görüyorsun. Karşına çıkıyor. Bak kitapta okudukça karşına çıkartıyor seni. Acın da sadece tek başına değilsin. Seni anlamayan insanlar olabilir. En yakınların olacak. Hep söylüyorum. Seni en çok anlamayan, sana en çok duygusal anlam yükleyen insanlar olacak. Seni en çok anlayansa sana önyargıları olmayan, seni daha bugün tanıdığı için bugünkü halinde seni deneyimleyen ve anlamaya, anlamlandırmaya çalışan insanlar oldukları için sana daha önyargısız yaklaşacaklar. Ve onlar seni anlamaya çalışacaklar. İşte benim bugün yaptığım bölümü seyreden insanlar beni tanıyor mu? Çoğu tanımıyor. Yeni aboneler tanıyor mu? Tanımıyor. Ne yapıyor? Ha diyor, bu adam bana bir şey söylüyor. Özdeşim kuruyor. Ve o yaşadığı şeyi acısını hafifletiyor belki de bunlar. Bu yüzden zaten çekiyorum. Kendi acımı hafifletiyorum önce, sonra senin acını hafifletmeye çalışıyorum. Benim gibiysen zaten. Anlamlandıramıyorsan böyle. Şimdi bu ikinci ayağındaki insanların bu tavrı, bu tepkisi onların zaten kendi acılarının farkına varamamış olmalarına kadar. Kaç yaşında olurlarsa olsunlar. Bunun yaş bağımsız bir olay olduğunu da anlaman lazım. Yaş ne diyor? Yani akıl yaşta değil baştadır. Ne demek? Burayı çalıştırdığında ancak sen ne yaptığında eleştirel düşünmeye başladığında, critical thinking, okuduğunda, felsefe yaptığında, okuduğunla ilgili topladığın bilgiyi derlediğinde, bunları depoladığında ve bunu doğru kategorize ettiğinde ve yorumladığında, o ortama dönük, o ortama özgü bir bağlama oturtabildiğinde ve bunu analitik olarak değerlendirip bir çıktı elde edebildiğinde sen kendi acının da farkına varabilecek bir yüzleşme cesareti kazanan birisine dönüşüyorsun.
Ve bu sayede sen başkalarının acılarını, çocuğunun, akrabanın, yakındaki, çevrendeki insanların, çocuk ya da yetişkin fark etmeksizin onların geçmişte yaşadıkları travmatik şeyleri, anıları dinlediğinde daha iyi anlıyor, daha fazla empati duyabiliyor, daha fazla şefkat gösterebiliyorsun. Ha, bu acısının farkına varamayan insanlar masada otururlar karşımızda. Bunu ben yaşadım. Sen bunu söylediğinde bu kendi acısının farkına varamadığı için seni de anlayamaz ve bunu normalleştirir. Ve normalleştirdiği için de senin gözün dolduğunda onun gözü dahil olmaz. O masadan kalkıp sana sarılmaz. Senin ihtiyacın onun konuşması sana, seni rahatlatmak için sana kelamda bulunması değildir. Masadan kalkıp sana sarılmasıdır sadece ve sadece. Sana bunu yapamaz çünkü o bunu bilmez. O şefkat göstermeye yabancıdır. Zorlu durumlarda, kendisini paralize edebilecek durumlarda kaldığında benim söylediğim şey onu paralize eder. O bedenin kayıt tuttuğu o bütün kötü anıları o bir anda onu uyarır, o uyarılma tepkisi vermeye başlar. Hatta sana kızar. Çünkü onu zor duruma sokarsın sen o sırada. Ya da donar böyle kalır. Ne diyeceğini bilemez, tamam mı? Susar. Etrafa bakar. Kimse tepki veriyor mu diye. Sıkılır senden ya. Benim yakınlarımdan birinin ben bunu anlattığımda sıkılıp kaşıyla gözüyle etrafa baktığını gördüm. Oğlu onu uyardı. Bana dedi ki anlatma, anlamaz dedi benim annem bunu dedi. Şimdi bunu niye söylüyorum? Çünkü o anne de acısını zaten şey yapamıyor, farkına varamıyor ve bunu paylaşamıyor. Ve bunu paylaşamadığı için de bunu gömerek yaşıyor. E sen o zaman ne oluyor? Büyük sıkıntı yaşıyorsun. Ha bak o insan kaşıyla gözüyle benim söylediklerime katlanamadığı için, sıkıldığı için de bir yerden sonra beni dinleyemeyen o insan gelişmeye çalışıyor hala. O yüzden de onu çok takdir ediyorum. Bunu da ayrıca söyleyeyim. Ve ben Fatih'in dediğine gelelim. Fatih şunu söyledi. Fatih dedi ki bak dedi Önder dedi. Sen dedi, ben de dedi aynı şekilde yapamam edemem. Ben bu işi altından kalkabilir miyim? Ben buraya gidebilir miyim? Ben şu işin başına geçebilir miyim? Ben insan çalışırken istihdam edebilir miyim? Bunları yönetebilir miyim diye kendine söylüyordu. Sen öyle bir noktaya geldin ki sen buradan insanlara bir sürü videolar yapıyorsun. Sen çok güzel işler çıkarıyorsun. Mesleğini çok iyi icra ediyorsun. Senin gibi dolu, akıllı bu tip insanlar fazla yok etrafta. Kendini küçük görüyorsun. Sen böyle değilsin. Kendine gurur duymalısın. Sen hep böyle dedin kendine. Sen bu insan değilsin. Sen çok değerlisin. Senin yaptığın bütün işler çok kıymetli diye bana bunları söyledi. Şimdi benim gözüm burada dolmuyor. Neden? Çünkü çok doldu zamanında, tamam mı? Ve ben sana bunu böyle anlatmak istemiyorum. Ben ama çok müteessir olduğumu, çok etkilendiğimi ve de müsterih olduğumu, benim içime bir huşu enjekte ettiğini Fatih'in en iyi bu şekilde anlatacağımı düşündüğüm için böyle konuşuyorum. Ve sana geçeceğine eminim. Dolayısıyla Ben bu bölümü, ben aptal değilim. Ben kendine yeten, kendine önem veren, kendini seven, her şeye ve herkese rağmen, sevgi rağmendir. Herkese ve her şeye rağmen seven, kendisiyle baş etmeye çalışan, eline gelen her işi en iyi şekilde yapabilen, mükemmel olmaktan çok iyiyle uğraşan, iyi olmakla derdi olan, tekamül etmeyi hayatın vazgeçilmez koşulu olarak kabul eden, ölene kadar gelişmek için öğrenci kalmayı and içmiş birisi olarak görüyorum. Ben o öğretmenin dövdüğü, kendini aptal, beceriksiz hisseden o çocuk değilim artık. Ben güzel bir çocuk büyüten, iyi bir babalık yapmaya çalışan, değerlerine aşılamaya çalışan, yetişkin bireylerin etrafımda artmasını dileyen, kendi gerçeklerimi kabul ederek yaptığım her türlü hatadan, her türlü yargılayıcı tutumdan uzaklaşmaya çalışan, bunun için bir şeyler yapmaya çalışan, değerli, yeterli, sevgiye ve sevilmeye layık bir insanım. Ben bunları söyleyerek bu bölümü kapatıyorum. Kendine çok iyi bak. Sevgiyle kal.